Eee Swag Cafe. Oha, bayağı rahatsız. Ben hatta var ya, ben şu an bir dakika. Çok açım. Tamam. Dijital radyo saati. Uyuyabilirim burada. Şimdi abi ne yapmam gerekiyor? İş yerine mi gideceğim? Gel abi, aç. Aç kapıyı. Hayır, dışarı çıkmak istemiyorum. Buzdolabı. Ben yemek yiyeceğim. Nerede abi? Aa, yemek. Gel. Al. Aç, açlığını götürdüm elemanın. Kapat dolabını. Bu kadar yeter sana. Tamam, artık dışarı çıkalım. iki yüz otuz üç bu arada evimiz. Oha! Direkt dükkanım yanımda. Direkt. Kargo alanı var burada. Kapıyı... Şaka yapıyorsun ya. Burayı ben mi temizleyeceğim her yeri? Satış tabancası. Be- beyzbol sopası. Burayı açamıyorum. Çöp. Süpürge. E'ye basınız diyor. Süpür. Işıl ışıl her yer. Her yer sanki pavyon. Şuradaki çöp kaldı. Bunu da al. Süpürgeyi helal lan, çok iyi bıraktım. Şimdi şunu al, afişi al. Tamam, koy bunu. Ha, böyle koyacağım. Tamam. Güzel abi. Gamer Play Win. Şimdi bilgisayarı kullan. Buradan bilgisayarlar diyor. Şu anda bilgisayar yok ki şeyimizde, kafemizde. Aa, design diyor. Duvar design. Tamam, bunlara gerek yok şu anda. Zamazor. Zamazor'dan. Aa, bilgisayar kasası. Sandalye. Vantilatör. Kulaklık. Bir dakika, kulaklık, klavye hepsini ayrı ayrı mı alacağım chat? Monitör. Masa. Her şeyi ayrı ayrı mı alacağım? Laptop daha uygun olur bizim açımızdan. Nerede laptoplar? Yani boş yere paraya abanmaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Bir buçukluk laptopu alıyorum chat. Aynen bak. Bir buçukluk laptopu aldım. Güzel. Aa, masa ve sandalye ikisini de almam gerekiyor galiba. Abi e, en ucuzu hangisi? Bana en ucuzunu verebilir misin? üç yüz. üç yüzden daha uygunu kaç para? dört yüz altmış. dört yüz altmışlık üç yüz ver ya. Masa sandalye kesin. Tamam. Masayı aldım. Aa, fare için çok seçeneğim yok. Ha, elli dolar daha vereyim, adam daha çok rahat etsin abi. Al elli dolarlığı. Bir dakika. Plastik sandalyeyi bir alayım ben. Abi. Çık bilgisayarımdan. Çık bilgisayarımdan. Gel abi şimdi. Ee, Kafeyi kapat. Dur, kafe kapalı da olsun şu anda. Kargolar buraya geliyor. Bunu biliyorum en azından. Hepsini bir anda alamıyorum tabi. Bırak buraya. Oha. Tamam. Gel bunu. Bırak buraya. Gel. Bu laptopumuz güzel. Ee, diğer şey nerede? Bir şey daha gelmesi gerekiyordu galiba. Aa, geldi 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 geldi. Hızlıca geldi. Gel abi. Şimdi chat. Bunu kurmaya gidelim bir. Şunu da koyacağız şuraya. Koy direkt. Oha! Laptop direkt bitiriyormuş abi. Ee, şey almamıza gerek yokmuş. Laptop direkt bitiriyormuş. Fareye hiç gerek yokmuş. Bu fareyi bir yere alıp koyalım. Ee, chat niye trollediniz? Fare al diye. Şunu masaya koyalım. Yok abi, bunu yere atalım bari. Aynen ya, yerde kalsın. Bir ara işimize yarar. Bir ara. Klima. Klima. Abi bin iki yüzlükten alalım bir tane ya. bin iki yüzlük bir klima alalım. Yapacak bir şey yok chat. İsterdim daha iyisini almak ama şöyle bir buçukluktan bir tane daha alıyorum. Ee, yapacak bir şey yok. Gerisi çok pahalı. Hani harbiden çok pahalılar. Ee, masa bir tane de. Şu masadan bir tane alıyorum. Tamam mı? Bu T V falan gerek yok. Postere gerek yok hiç. Bir dakika. Korktum lan. Vallahi korktum. Al şunların hepsini. Aa, klimamız geldi. Şöyle koy klimayı. Direkt masanın üstüne. Gel. Güzel. Güzel. Mis gibi. Bu, bunu nereye koyacağım şimdi? Şuraya koyacağım direkt bak. En üstle beraber e, yapıştır. E, çık bilgisayardan. Çık. Çok açım. Çok aç. Öleceğim anasını satayım. Aa, dükkanı kapat. Dışarıda daha güzel şey. Al. Aldım. Şunu ben bir... E,